Merhabalar arkadaşlar, Epic Gamer'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bir serverda Otic oynayacağız. Otic ne bilmeyenler için bir tane yay var, bir tane de okunuz var. O okla birisini vurduğunuzda o adam ölüyor. Ama okunuz ve yayınız değil de şimdi oynayacağım, anlarsınız. Anlatamadım. <laughs> Uzun süredir video gelmiyordu. Ben de şey yaptım. Yeni bir mikrofon aldım. Mikrofon aha geldi. Aha öldürdüm. Böyle adam öldürüyorsunuz işte. Ah öldüm ya. <laughs> Hadi sırtından. Hayır öldüm. Hayır arkamdan vurdu şerefsizin çocuğu. Ucundan. Aa. Yeni mikrofonum güzel mi arkadaşlar? Bu arada onun incelemesini de yapacağız. Ananız. Arkadaşlar bu arada dün doğum günümdü. Ananız. <laughs> Bugün cumartesi. 18 Ekim cumartesi bugün. Şunu vuramadık. Az. Aha vallahi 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 vallahi. Aa, öldürdüm. Hadi. Öldüremem buradan. Fuck. Niye boşuna denedim? Olmadı. Elenmeyeceğim. Elenmek istemiyorum. Birinciyim. Haritada birinciyim. Hayır kız kız o kız kız. Yes adam ol. Az siktir. <laughs> Az siktir az siktir az siktir. Lag oldu. Ben saymam. Hadi amına koydum bir çık. Senin ananı belleyeceğim. Hadi. Az siktir vuramadım.
As. Hayır, kaybettik. <laughs> Evet, yeni bir bölüme daha girelim mi? Hadi girmeye çalışalım. Hadi girdik. Hadi sizin için. Bundan sonra videoları bayağı uzun tutmayı düşüneceğim. Ve intromuzu yenileyeceğim. Bu videoda intro olmayacak. Zaten başta da göreceksiniz. Intro koymayacağım artık. Artık değil de yani yeni intro bulana kadar. Bu arada parkur da oynayacağız bu bölüm. 2 otic, 2 de parkur. Veya 2 değil, parkur biraz fazla olabilir. Hadi ananı, ne oldu ne oldu ne oldu? 72 jetonumuz var. Bir şeyler alabiliriz esasında. Ama ben almak istemiyorum. Ekstra can. 80 jeton istiyor arkadaşlar. Şu anlık canımız yetmiyor. Buradan Map by Slimebox'a teşekkür ediyoruz bu parkuru yaptığı için. Parkur çok zevkli. Bu parkuru bayağı bir bitirdim ben. Ha demiştim evet, dün doğum günümdü. Ve dün kulaklık aldım doğum günüm diye. Annesi. Dün doğum günüm diye kulaklık aldım. Kulaklıkta Philips SHM 1900. İlk başta Realtek diye bir program var, ses programı. O bende yüklü olmadığından biraz mikrofon cızırtı yapıyordu. Ses programından kaynaklanıyormuş o cızırtı. O kadar fazla cızırtı da diye böyle. Şimdi o yoktur ama sesim biraz garip gelebilir. Şimdi olsa yeni mikrofona alışacaksınız. Bu şey VIP. Ben de VIP almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ne de olsa hep gelecek böyle Minecraft videosu, mesela 1.8 Survival. Skinim bu biliyorsunuz. Allah. Skinim bu biliyorsunuz. Ama 1.8'de skin nedense pek çalışmıyor. Yararlı değil. Ama ben yapacağım onu. Kesinlikle yapacağım. Adım her zaman gibi Canhart. Ama premium aldığımda adım Alpolik olacak. Alpolik 32 veya. Ya Alpolik 32 ya da Alpolik olacak. Ama büyük, büyük ihtimalle Alpolik 32. En sevmediğim maplerden birisidir burası. Hiç hoşuma gitmez. Ve her yerin ananın... Aa, sıçtık. Aa, vuramadım. Nasıl ya? Ben onu indiririm. Vallahi. Hadi. Adam. Hadi. Uç. Aa, siktir. Adam adam. Hayır, nasıl? Hayır. Ananın. Hay salak, vuramadı. Uy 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 uy. Çok çekişmeli.
Map by Slimebox. Hoppa hoppa hop. Ananın ananın ananın. İşte orayı hiç sevmiyorum. İşte böyle kafandan indirirler. Yeah. Mikrofonu birazcık uzağa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü çok rahatsız oluyorum. Nasıl? Ah siktir. Oğlum beni kılıçla yenmem biraz zor. Vuramadım, Allah kahretsin. Nedense birinci değil. Çünkü adam hiç gelmiyor. Oh. Vuramıyorlar. O sıçtır. Biraz şey yapalım. Hadi. Şuradan bir sallasam. Hayır. Allah'tan beni burada doğurtturdu. Doğurtturdu derken yanlış anlamayın. Öbür türlü başka yerlerde falan biraz kötü oluyor. Videoyu aniden kapatabilirim arkadaşlar. Artık görüşürüz falan demeyeceğim. Hiç sevmiyorum. Gerek yok. Şunu bir ağzına sıçayım, bekleyin. Dur bak o. Aşağı, ananı ananı korktum lan. Oha. Ha, bildiğin korktum. Dur bekle, ben onların ağzına sıçacağım şimdi de. Bir önüme çıksınlar. Bak bak bak. Aman koyayım nasıl geliyor. Bak şimdi oradan bir çıksın. Az siktir, vuramadım. Aha, hayır, kendimi yaktım. Öldüremedim. Öldüremedim. Çok iyi gidiyordum da o yanmasaydı biraz iyi olacaktı. Lan buradan vursam ne efsane olur ha. Oha siktir ya. O beni nasıl vurabiliyor ya? Abi olmaz böyle iş ya. Şimdi parkura gidelim. Söz verdiğim gibi. Parkur. Evet. Neresi olsun? Lapis diyarı olmasın orası. Piramit olsun. Piramit eğlenceli ve güzel. Burada en yüksek skor bende arkadaşlar. Şimdi benden hızlı geçen yok. Yani ciddiyim. Benden hızlı geçen yok. Ve hatta bir kere daha kendi rekorumu kıracağım. Ananı lag oluyor. Aha bak benim rekorumu kırmış birisi. Lanet girsin. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ufak bir aksaklık oldu. Şey değiştirmek zorunda kaldım. Misafirler geldi. Tam yerleştim. Mousepad orada kaldı ya. O siktir. Uf, lan bir çekilin ya.
Ben geçeceğim. Alırım ya. Biraz saniyeler geçti acı. Hızlı hızlı bitirmem lazım. Bitiririm. Hadi. Ananı ya nasıl ya? Ya yürü git ya. Lag oldu. Lag oldu. Vallahi billahi lag oldu işte ya. Üf, ananızın çarçur. Sıçır. Hop hop. Hop hop. O siktir gidiyordum ha az kalsın. Hop. Hayır. Her neyse devam edelim. Ben ne yapıyorum ya? Dur ben bu rekoru bir daha kırmak için. Hop şöyle hemen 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 hemen. Durmak yok, durmak yok. Hızlı davranmam lazım. Hadi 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 hadi. Hop hop. Hoppa. Li. Herkesi şey yapamıyor mu ya? Ananı ya pis. Küfür etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim. Bak gene lag olursa küfür ederim. Bak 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 nasıl lag oluyor görüyor musun? Yaparım. Burası biraz sıkıcı ama. Ben ilk başta burası ne lan demiştim. Ananı siki. Ananı siki. Ya amına kodum. Bir ananın. Ya yok arkadaş şöyle yapsak. Heh. O kadar ilerliyorum. İnsan bir checkpoint koyar oraya ya. Yok arkadaşlar ben oynamıyorum. Yok gerek yok. Tamam mı? Lan lütfen spam yapma diyor. Bir yürü git ya. Video kaç dakika oldu bilmiyorum ama. Her neyse. Bir bölümün daha sonuna geldik. Diğer bölümde Creative'le uğraşacağız. Görüşmek üzere. Bay bay.